Merhaba, sizi seviyorum. Umarım her şey yolundadır. Bugün niyet ettim. Niyet ettim. Non-dualiteye biraz sizi en azından eğer o evreye geçmeye çalışanlarınız varsa belki yardımcı olacağını düşündüğüm için böyle bir yardımcı olacak bir video çekeceğim. Neyse, NPC'ler aramızda ve ben artık onlarla dostum, öyle söyleyeyim. Laf atıyorum, gülüyorum, sohbet etmeye çalışıyorum falan. Eğlenceli oluyor. Ama çok fazla NPC var. Yapacak bir şey yok. Herkesin kendi tercihi. Şimdi kendi tercihi bilincini yükseltmek olan, bilinç seviyesini yükseltmeyi tercih eden kişiler için non-duality hakkında şimdi birkaç giriş için size yardımcı olacağını düşündüğüm bilgilerden bahsedeceğim. Öyle bir video olacak yani, çok da şey bir video değil. Şimdi önemli olan şeylerle başlayalım öncelikle. Kısa bir özet. Aydınlanma ve non-dualite, yani dualite ötesi diye çevirebiliriz. İkiliksizlik diyebiliriz. İkilik ötesi diye çevirebiliriz falan. Bunu bilmiyorum yani nasıl çevriliyor. Dualite ötesi gerçeklik demiş hadi burada. Unutmayın ki ulaşılması ya da bulunması gereken bir durum değildir. Zaten orada vardır. Gerçeklikte hiçbir şey değişmeyecek. Gerçeklik dediğimiz şeyde hiçbir değişiklik olmayacak. Aydınlanma içinde, non-dualite içinde. Zaten her şey olduğu gibi kalıyor. Sadece benlik çözülüyor olabildiğince. Filtreler kalkıyor. Tamamen yine içsel bir state'i değiştirdiğimiz, saf deneyime yaklaştığımız bir süreç bu aslında. O yüzden insanlar nasıl düşünüyor bilmiyorum ama hani zorlanıyorlar. Aydınlanma noktasında zorlandıklarına şey oluyorum, böyle şahit oluyorum. Aydınlanma noktasında yani o bir deneyim değil yani, idrak etmek. Yani aydınlanma sonucunda unicorn'a dönüşmeyeceğiz ya da başka bir şey olmayacak ya da yeni bir organ çıkartmayacağız. Anladın mı? Gerçeklik değişmeyecek falan filan.
Aslında sadece olan şey bölünmemiş olan gerçeklikle biz aynı hizaya geleceğiz gibi bir şey olacak. Gitgide, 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 gitgide deneyim saflaşacak, saflaşacak. Gören kalkacak aradan. O ben filtresiyle gören kalkacak. O noktada işte non-duality'ye geçebileceksiniz. Ardından da aydınlanma için saf şey olmanız gerekecek. Awareness, farkındalıkla sürdürmek gerekecek. Ama bunların hepsi pratik bu arada. Hani bunlar böyle şey gibi değil yani hızlı hızlı gerçekleşecek şeyler değil. Benim non-duality'ye geçmem sanırım 3 ayımı falan almış olabilir. Daha doğrusu pratikle, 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 pratikle atıyorum 3 ayın sonunda ben artık o evreye girmişimdir. Yani hayatı o açıdan, o evrenin sunduğu deneyimle gözlemliyorumdur artık. Gözlemliyorumdur demeyeyim. O sadece o deneyim kalmıştır artık yani hani. Benim ve dünya diye adlandırdığımız şeyin arasındaki deneyim farklılaşmıştır. Neden? Filtreler kalkmıştır falan filan. Daha detaylandıracağım şimdi, anlamaya çalışacaksınız diye düşünüyorum. Yani olabildiğince şey bir video olacak, yardımcı bir video olacak diye düşünüyorum. Şimdi ne dedik? Zaten var olan şey var. Yani hiçbir değişiklik olmayacak. Gerçekliğin kendisinde hiçbir şey değişmeyecek. Ayrı bir ben deneyimi, zihinsel filtreler ve kavramsal yapılar, özne nesne ayrımı, ben diğer ayrımı, ben ve dünya ayrımı, özne, ben, nesneler ya da fiziksel mesafe gibi. Çünkü fiziksel mesafe kafa karıştırıcı bir şey olabiliyor. Yani gerçekten kırmakta zorlanabileceğiniz bir şey olacak. Bu yanılsama olarak tanır bunlar, bu yapılarla deneyim. Yani ben deneyim, Mel'in deneyimi bunlarla birlikte yanılsama olarak tanınır. Dolayısıyla ne oluyor olacak? Gerçekliği deneyimleme yolu bir şeyi edinmek ya da kendini geliştirmek değil, çıkartmak süreci. Çıkartma, sadeleşeceksin. Saf deneyime olabildiğince yakın hale gelmeye çalışacaksın. Aydınlanma noktasını idrak edeceksin.
Kendi doğanın özünü fark ediyor olacaksın. Bu da farkındalık. Sonra ne olacak? Topluma <laughs> aydınlanmış bir birey olarak geri döneceksin. Ne yapmak istiyorsan yapacaksın falan filan. Yani böyle bir şey. O yüzden o çocuksu şeyden bahsediyoruz. İşte merak, çocuksu merakta kalıp hani hayatı olabildiğince o şekilde pratik etmek, deneyimlemek falan filan. Şimdi devam edelim bakalım. Çıkartma süreci dedik değil mi? Neyi çıkartıyoruz? Filtreleri çıkartıyoruz. O filtreler çözülene kadar gerçekliği, içinde bulunduğumuz gerçekliği çıplak gözle görmeye çalışacağın bir durum olacak. Temel uygulama neyi sağlıyor? Dikkati işlenmemiş duysal deneyimde, özellikle görsel, göz en babası, oralara geleceğiz. Görsel alanda dinlendirmektir. Görsel alanda dinlendireceksin. Etiketleme yok. Kategorize etmek yok. Analiz etmek yok. Tekrar düşünce mekanına çekilmek yok. Düşünce boyutuna girmek yok. Bunlar olmaması gerekiyor. Bunları azaltmak gerekiyor yani. Hani bak bunları çıkartıyoruz. Ekleyeceğimiz hiçbir şey yok. Eklenecek hiçbir ekstra bilgi yok. Saf deneyime yaklaşmak için bizim bu Mel'in zihninde o kodlanmış, filtreli bütün algısına, işte kategorize ettiği etiketleri vesaire falan sadece çıkartmamıza ihtiyaç var. Burada da ne diyor? Kavramsal ikilikler bırakıldığında dualite, yani dualiteyi oluşturan o kavramlar bırakıldığında ayrılık deneyimi de çökecek. Ben ve dünya arasındaki <laughs> ayrılık çökecek. Kendiliğinden açık, bölünmemiş bir gerçeklik ortaya çıkacak. Orası non-duality evresi. Bu gerçeklikte diyor ki çaba gerektirmez ve kendini sürdürür. Çünkü sen onu pratikle o evrenin içerisine iyice adım atacaksın. Bu arada evreye geçiş, işte dediğim gibi benim geçmem zaman aldı. Tık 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 bebek adımlarıyla diyelim öyle yani. Hani bebek adımlarıyla tık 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 o evreye geçiyorsun. O evreden sonra bir daha geri dönüş yok. <laughs> O evreden sonra bir daha geri dönüş yok. Çünkü bilincinin seviyesi artık oraya çıktı demek oluyor.
Evet, şimdi başlayalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane, 6 tane şeyimiz var. O yüzden biraz hızlı gitmeye çalışacağım. Ama araya önemli olan şeylerin notlarını ekleyeceğim yine. Hani dikkatli şey yaparsanız, takip ederseniz iyi olur. Şimdi diyor ki, yeniden söyleyelim. Dualite ötesinin, non-dualiteyi yani ya da aydınlanmayı kişisel bir kazanım değil ya da özel bir hal değil, varoluşun doğal hali olarak tanımlamamız gerekiyor. Tamam mı? Özel hiçbir şey yok. Elde edilebilecek hiçbir şey yok. Özsel gerçeklik. Non-dualite zaten var. Non-dualite var zaten. Sadece non-dualiteye ulaşmak için filtreleri kaldırıyoruz, ikilikleri kaldırıyoruz falan filan. Bulunması, bak bulabileceğin bir şey değil. Zaten içerisindesin. Sadece benden deneyimliyorsun ya. Sen senden deneyimliyorsun. Senin etiketlerin, senin deneyimin, senin yaşantın vesaire falan filan. O yüzden diyoruz ki bulunması veya yaratılması gerekmez. Onu bulmamıza gerek yok. O zaten oradadır yani. Orada. Bulunacak bir şey değil. Yani aramayacağız. Sadece deneyimin içerisine gireceğiz. Saf deneyimin içerisine gireceğiz. Saf deneyim burada işte zaten. Eğer olabildiğince gözü, duyuları vesaire falan çalıştırırsanız bunun pratiğinde oraya yaklaşmış oluyorsunuz falan filan. Ayrı benin yokluğu. Şimdi gelelim ayrı benin yokluğu. Bu gerçeklikte ayrı bir varlık ya da gözlemci bulunmaz. Onun içinde kimse yok, ayrı bir varlık onu yaşamıyor. Deneyim birinin mülkü değildir. Gerçekliğin kendiliğinden işleyişidir. Bundan ne anlıyoruz? O farkındalık dışarıyla bir aslında. Dışarıyla bir. İç dış yok. İç yok. Dış yok. Birlik var. Oneness. Yani her şeyin bir olduğunun şeysi artık noktası. Diyor ki önceden var olan birlik, birleşmiş ya da bütünleşmiş hissetmek bir hedef değil. Birleşmiş ya da ben birleşmiş hissetmeye çalışmaya çalışıyordum bu arada ya da bütünleşmeye falan böyle yanlış işte algıda yanlışlık şey yapıyordum ama bu bir süreç dediğim gibi. Diyor ki bu zaten hani hedef değil, bu zaten gerçek. Yani zaten <laughs> öyle hani ekstra onu hissedemezsin. Hani öyle bir hedefte öyle bir şey yok.
Birleşmiş hissedeceğimiz bir yeri bulmamıza gerek yok. O zaten burada. Tamam mı? Sadece pratikle şimdi yavaş yavaş yapacağız. Biraz daha derinlere girdiğinde anlamaya başlayacaksınız gerçekten. Dünyayı bölünmüş, beni ayrı bir olarak görme. Beni, ben varım, varlığım var, işte beden var ya, zihin var falan. Diyor ki beni ayrı bir varlık olarak görme zihinsel yorum katmanlarının yarattığı bir algı hatasıdır. Algı hatasıdır. Zihinsel yorumdan oluşan bir algı. Ama hatalı bir algı. Özne nesne filtresine giriyor şimdi. Gerçekliği örten başlıca filtre algılayan ile algılanan arasındaki ayrımdır. Pratik var burada. Ayrılık filtresi olmadan, özne nesne filtresi olmadan görmek. Tamam mı? Bu bir pratik mesela. Ayrılık filtresi olmadan. Beden, zihin, görme nesneleri, etiketler, mesafe, fotonlar, retina, optik sinir gibi fiziksel bilgilerin hepsi ayrılık yansıması yaratır, yanılsaması yaratır. Bütün bu öğretilen yapılar o ayrılık yanılsamasını destekleyen şeylerdir. O yüzden çocuksu kalmaya devam edeceğiz. Zihnin hikayesi de zihin sürekli nasıl, neden, nerede gibi sorularla aslında <laughs> gerçekliği kavramsallaştırır. Zihin seni pratik etmeye çalışırken sürekli nasıl, neden, o orada, ben buradayım falan filan. Hani sürekli zihin çekiyor olacak zaten seni. Hani non-dualiteyi en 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 çok zorlayan şey zihnin durumu. Zihnin durumu. Ama bunun farkındalığına giden yola bakalım. Çıkartma süreci. Başlıyoruz şimdi. Çıkartmaya başlıyoruz. Non-dualiteyi fark etme süreci ekleme değil, çıkartma sürecidir. Çıkarta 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 algıdaki şeyleri çıkartacağız. Ben filtresini çıkartacağız, onu çıkartacağız, bunu çıkartacağız. Orada bulacağız kendimizi. Çünkü orada değişmesi gereken hiçbir şey yok.
Kendini iyileştirme değil diyor. Bu diyor öz arınma, manevi içgörüler edinme ya da gerçek doğanı bulma süreci değildir. Böyle bir şey değildir. Tamam mı? Sadece net görme önemli. Diyor ki gerçekliği öylesine net ve filtresiz gör ki bölünmemiş hakikat seni bütünüyle kuşatsın. Gerçekliği öylesine net ve filtresiz gör ki bölünmemiş olan o gerçeklik seni kuşatsın. Kavramlar bırakıldığında, sadece görme kaldığında non-duality kendini gösterir. Kavramları bıraktığında, sadece görme kaldığında non-duality kendini gösterecek. Çünkü non-dualite zaten orada o evre. Sadece önümüzde şeyler var, filtreler var ya da baktığın gözlüğün camı pis. Camı pis olduğu için anlayamıyorsun falan filan. Ya öyle anlatmaya çalışıyorum. Temel pratiğe bakalım şimdi. Filtresiz görme en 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 önemli olan şey görme. Yani görmeye odaklanmak gerekiyor. Tabii ki diğer duyularla da çalışabilirsiniz ama pratik yolu dikkati saf, yorumlanmamış görsel alana bırakmaktır. Şu an etrafında, odada mısın, bahçede misin, otobüste misin, her neredeysen, tamam mı? Nasıl bir alandaysan, o nasıl bir görsel alanın varsa oraya bırakacaksın. Ama yorumlanmamış bir şekilde. Saf görsel odağına bakalım şimdi. Burada, şimdi bunu zamanla böyle hani pratikte renkler, biçimler, şekillere doğrudan odaklanılır. Ama zihinsel etiketler ve sınırlar eklenmeden. Sonra çabasız ve kendi kendine açık bu görmeyi, bu doğrudan odaklandığımız görmeyi çaba gerektirmeden, herhangi bir işlem gerektirmeden aslında kendi kendini açığa çıkartmaya çalışıyoruz. Burada en önemli olan şey gören olmadan görmeyi deneyimleyebilmek. Sadece bak, deneyim sadece görmedir. Onu gören biri yoktur. Deneyim sadece görmedir. Onu gören bir ben yoktur.
En önemli olan cümle bu. Yani hani şunu çözdüğün an çözdün. Deneyim sadece görmedir. Onu gören biri yoktur. Ben ve dünya arasındaki ayrım kalkmış oluyor. Yani bilincin içerisinde olduğunu bu evrenin, hepimizin, diğer insanların da aynı şekilde bilincin içerisinden bu dünyayı deneyimlediğimizi fark etmen gerekiyor. Talimat var, deneyimde kalma talimatı. Dikkati görsel deneyime yönlendirdiğinde orada kal. Düşünce mekanına, yani düşüncelerinin seni ele geçirmesine izin verme, kontrol etmeye çalışma. Hani o şeyde de sadece görmede kal yani. Görsel deneyime odaklan. Öyle bir odaklanman gerekiyor ki bir noktadan sonra her şeyin, yani dünyanın, bu içerisinde bulunduğumuz dünyanın zihnin yarattığı hologram gibi bir şey yani artık. Onu hani nasıl örneklendirme, hologram, bir tür hologram yani. Ve biz bunu duyularla <laughs> deneyimliyoruz sadece. Gerçekliği deneyimlediğimiz deneyim bu. Bu kadar yani. Bunları idrak edebiliyor olma durumu işte. Evet. Kavramsal çerçeveleri bırakmak da önemli demiştik. Ona bakalım. Zihnin ikilik yaratma eğilimini bırakılmalıdır. Eğilimi. Zihin sürekli ikilik yaratır. Çünkü zihnin programlanması ikilik üzerinedir. Kelime ya da düşünceyle verilen her cevap o saf görme deneyimini gerçekleştiriyorken zihin tarafından herhangi bir kelime ya da düşünceye verilen herhangi bir cevap doğrudan deneyimi yerine geçiyorsa reddedilecek. Yani hiçbir şekilde o orada kalmaman gerekiyor o düşünce tarafında. Tamamen deneyimde kalman gerekiyor. Analizi reddetmek. Bu deneyimi kategorize etmeye geri dönme diyor. Etiketleme ve anlama ihtiyacını bırak.
Herhangi bir şey etiketlemene gerek yok. Herhangi bir anlamada ihtiyacın yok. Yani o zihin prosesine izin verme diyoruz. Hani zihin prosesine izin verme. Zihnine gidebilecek herhangi bir durumu engelle. Nasıl engelleyeceksin? O tarafı dikkati oradan çekeceksin. Yani zihin tarafından çekmen gerekiyor. Mesafe ve mekanın çözülmesi. Mesafe bir düşüncedir. Görsel, yalnızca görsel deneyime referans da burada ve orada vardır. Ama bu çöküp kaybolacak bu deneyim içerisinde. Burada ve orada olan şey çöküp kaybolacak. Şimdi mesela ikiliklerin dağıtılmasıyla ilgili her soru seni aslında saf görsel deneyime geri götürebilir. O yüzden bunları kullanabilirsin. Mesela mekansal olarak bu deneyimi daha dağıtmak istiyorsan, yani ikilikle ilgili şeyleri yakın mı uzak mı diye şey yapabilirsin, sorgulayabilirsin sürekli. Küçük mü büyük mü, burada mı orada mı diye. Bütün bu sorular hani sordukça, bunları işledikçe sanki zamanla o ikiliklerin nasıl söyleyeyim, ikiliklerin senin tarafından farklı bir şeyi açılmış olacak, hale açılmış olacak. Mesela parlak mı loş mu, iyi mi kötü mü, haz verici mi değil mi falan. İkilikleri odaklanıp şey yapmaya başladıkça, o saf deneyime göre geri dönmeye başladıkça şey gibi aynı bu. Meditasyon sürecinde işte atıyorum nefese odaklanma adına bir meditasyon gerçekleştiriyorsan işte bir düşünceye çekiliyorsun diyelim. Sonra hop nefese hatırladın, düşünceye çekiliyorsun, nefese geri döndün. Nefesten çıktın, hop nefese geri döndün. Nefesten çıktın, geri döndün falan. Bunun aynı şeyi aslında bu görsel deneyimin içerisindeyken bu sorular üzerinden o şeyden dağıtabilirsin kendini, hop deneyime bırakabilirsin. Ama bunlarla birlikte yapmak gerekir işte. Çünkü o şekilde ancak gevşiyor hani aradaki şey, zihinsel süreç diyeyim. Bu aynı şey meditasyonda gerçekleşiyor çünkü. Ortaya çıkan deneyim ya yakınlık ve sadelik. Zihinsel yapılar bırakıldığında, bütün zihinsel yapı bırakıldığında deneyim derin bir yakınlık ve sadeliğe dönüşür.
Yakınlık üzerinden açacak olursak, mesafe yaratılmadığında içerisi ve dışarısı kadar yakın olduğu anlaşılır. Sınırların çökmesiyle ne olacak? İç ve dış kavramlar anlamını yitirir. Beden, duvar, zemin, tavan, mesafe kaybolur. Sadece o, sadece bu vardır. Temel sadelikte de diyor ki bu pratik karmaşık değildir. Zihin karmaşıklaştırır bunu. Ama öz basittir. Deneyimde kalmak. Deneyimde kal, deneyimde kal, deneyimde kal. Sonuç yalnızca bu yakın, ayrılmamış, bölünmemiş deneyim olduğunu görüyorsun. Bölünmemiş neyin tarafından? Benin ya da onu gören herhangi bir ben varmış gibi bir şey yok çünkü. Ama bu dediğim gibi bir evre, bilincin farklı bir evresi ve güzel bir evresi. Bununla ilgili bir sürü insan nonduality aşamasında video çekiyor, YouTube'a koyuyor. Onları dinlediğinizde zaten daha da iyi oturabilir. Onlar çünkü direkt anlatıyor yani hani şöyle düşüncelerini paylaşıyorlar o süreçteki. Onlar yardımcı olabilir. Umarım bu da yardımcı olmuştur. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bye.